10. Fasıl Münacaat ve Arz-ı Hacat. Ey yaratılmışların en kerimi, en faziletlisi olan Yüce Nebi! Elemli bir ölüme ve bütün dehşetiyle kıyamete karşı benim senden başka sığınabileceğim hiçbir kimsem yoktur. Ey Allah'ın şanı yüce Resulü! Kerim olan Cenab-ı Allah, isyankar kullarını cezalandırmak için Müntakim ismiyle tecelli ettiği zaman, bu bendene şefaat etmekle senin şanına, makamına ve mertebene katiyen bir noksanlık gelecek değildir. Gelmez, zira dünyada ve ukbada hayırlar hiç şüphe yok ki senin şefaat, cömertlik ve kereminle gerçekleşir. Levh-ü kalemin ilmi de senin ilmindendir. Ey nefsim! Büyük günahlar sebebiyle rahmet-i ilahiyeden sakın ümidini kesip meyus olma. Zira Allah'ın engin mağfiretinin yanında büyük günahlar küçük hatalar gibidir. Ümid edilir ki Rabbim rahmetini taksim ettiği zaman herkesin o rahmetten nasibi isyan ve günahlarına göre olur. Ey Rabbim! Senden niyaz ederim ki benim reca ve maksudumu huzurundan geri çevirme ve ihsanların hakkındaki hüsnü zannımda beni inkisara uğratma. Her iki cihanda bu zayıf ve mücrim kuluna lütufta bulun. Zira korkularla karşılaştığı zaman onun sabrı çok çabuk tükeniverir. Ey Rabbim! Fazlu kereminle salat ve rahmet bulutlarının Nebi-i Mükerrem Efendimiz üzerine inmesine izin ver ve ona sağanak sağanak salat ve rahmet yağdır. Takva, tezkiye, hilim ve kerem ehli olan âline, ashabına ve tabiinine de salat ve rahmet eyle. Ya Rab! Sabah rüzgarı bağ ağacının dallarını sallayıp durdukça ve deve çobanı güzel nameleriyle renkleri sarıya çalan beyaz develeri coşturarak sevk ettikçe, daima, her zaman Efendimiz'e, âl-ü ashabına ve ihsan şuuruyla onlara tabi olan bütün müminlere salatu selam eyle ve esenlik lütfet.